Baba ne haber?
Sen?
Ya vallahi kusura bakmayın, elim boş döndüm.
Bulamadın da 2 saattir neredesin sen Fevzi?
Bu ne demek ya? Gecenin soğuğunda, yağmurunda beni dışarı gönderiyorsun. Ondan sonra bir de trip atıyorsun ya, hayırdır?
Baba zaten dayımı bulmuşlar. Sitare Hanım'daymış.
Sitare Hanım ama. Allah Allah. Ulan bu benim niye aklıma gelmedi?
Senin aklın nerede zaten ben anlamadım hiç Fevzi.
Bak Fevzi, yani bir şey biliyorsun da söylemiyorsan.
Baba aşk olsun ya. Baba bilsem niye söylemeyeyim ya?
Evet.
Aa geldiler.
Heh.
Ben onları karşılayayım.
Şemsiyeyi al. Baba sen de kalkma kalkma.
Bak Fevzi bir daha ararsa ben gitmem, tamam mı? Tamam mı? Söyle ona. Ben bir daha kafam benim kopsun, tamam mı? Ben bir daha gitmem, tamam mı?
Ne oldu oğlum ya?
Boş ver sen üzülme.
Zeynep gel.
Kadir.
Hı.
Neredesin sen? Korkuttun bizi.
Ben korkutacak bir şey yapmadım kimseye ama Türkan ya. Üstüme gelmeyin ya. Zannediyorum ki benim dinleyen birim var. Yokmuş benim kimsem yok, tamam mı ben?
Tamam. Gitmeyin babamın üstüne ya. Hadi yoruldu zaten. Hadi baba gel içeri geçelim.
Merhaba İpek.
Geçin geçin tabii ki ya.
Sen ne konuşuyordun orada Kadir'le?
Ya Türkan sen ne diyorsun ya? Ya adam kaybolmuş. Ben üzüntümden ne konuştuğumu biliyor muyum ya? Adam kayıp kayıp. Ya bir bırak sal beni ya. Bir sal ya. Yeter, üzüntüden ne konuştuğumu biliyor muyum ben ya? Nasıl üzgünüm biliyor musun ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Baba.
Hı.
Biz seninle ne konuşmuştuk?
Ne konuştuk Zeyno?
Hani üzülünce birbirimizle paylaşacaktık ya.
Ha. Ha. Senin iş yerinin önündeki duvarın üstünde biz de dertlerimizi yerlere dökmüştük değil mi? Ben şey bekliyordum. Neyse tamam, o konuştuğumuz değil mi?
Bak sen eğer Doruk'u biriyle gördüysen niye üzüldün ki bu kadar? Benim için mi?
Zeyno. Artık bizi kimse üzmesin olur mu? Ben de üzülmeyeyim. Hele sen Zeyno. Hele sen hiç üzülme tamam mı?
Sen üzülme tamam mı ben? Ben tak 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 ben uykuya dalmak istiyorum Allah'ım ben geliyorum.
Başka bir şey yok mu yani?